Aziz dostlar, sevgili kardeşlerim. Küresel çetelerin ve kadim düşmanlarımızın Türk milleti ve Anadolu üzerindeki hesapları bitmemiştir. Hiç bitecek gibi de gözükmüyor. Küresel güçler geçtiğimiz yüzyılın başında yaptıklarını bu yüzyılda da taşeron örgütleri vasıtasıyla yapmaya çalıştılar. Fakat milletin dirayeti ve devletimizin iradesi karşısında en son on beş Temmuz iki bin on altıda Türkiye'nin bir saat bile esir edilemeyeceğini bütün dünya anladı. Bu çok net. Ama artık küresel güçler terör denilen asimetrik savaş yöntemleriyle hala ülkemiz üzerinde baskı kurmaya çalışmaktadır. Ama bu yöntemler de milletimiz üzerinde başarıya ulaşamayacaktır. Artık Türkiye ile dolaysız, dolaylı dolaysız yollarla uğraşan devletlerin zamanı dolmuştur. Bu toplumların enerjisi bitmiştir. yirmi birinci yüzyılın Türkiye'nin yüzyılı olacağına inanıyoruz. Türk milleti yeniden dirilişin haşmetiyle bütün şer güçlere meydan okuyor. Bu ruh Sultan Alparslan'ın, Selahaddin Eyyubi'nin, Fatih Sultan Mehmet'in, Mustafa Kemal'in ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ruhudur. Bu ruh La ilahe illallah diyen ruhtur. Bu ruh ilahi kelimetullah uğruna nizam-ı alem diyenlerin ruhudur. Bunun önemini anlarsak, ayrılıklarla değil, ortak paydalarda buluşursak yirmi birinci yüzyıldan karlılık çıkacak biz olacağız. Sevgili kardeşlerim, bu memleket şehit kanlarıyla sulanarak vatan yapılmıştır. Vatan uğruna nice canlar feda edilmiş, Çanakkale'de, Sakarya'da, Kutül Amare'de, son olarak da seksen bir ilin meydanlarında bütün dünya buna şahit olmuştur. Bundan sonra bize düşen görev birbirimizi daha çok severek, kenetlenerek ülkeler içinde olan yerimizi iki bin yirmi üçleri, iki bin yirmi yetmiş birleri hedefleyerek daha üst sıralara taşımaktır. Biraz tarih bilgisi olan kişiler bin dokuz yüz on dört yılında neler yaşandığını, koca Cihan Devleti'nin hangi kumpaslarla savaşa sokulduğunu ve sonunda emperyalistlerce paylaşılan tek ülkenin de Osmanlı toprakları olduğunu hatırlayacaktır. Sevr dayatmasının hangi şartlarda ortaya çıktığı malumdur. Ama unutulmalı, unutulmasın ki bu milletin tarihi, hafızası ve iradesi vakti gelince saat gibi işler. Çok zor şartlar altında bu millet dünya tarihine geçen bir destan yazarak adeta küllerinden yeniden doğarak Kürdü, Türkmeni, Alevisi, Sünnisiyle milli mücadeleyi zafere ulaştırmıştır. Bugün de Sevr hayalleri kuranlar varsa bilsinler ki o hayal kendilerine bir kabus olarak döner.
Bu millet bu vatanı hiçbir şeye değişmez. Hiç kimseye feda etmez. Yine Hasan ile Hasro, Ömer ile Ali omuz omuza aynı ideal içinde tek yürek olur. Emperyalistlere unutamayacakları bir ders daha verir. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Sevgili hemşerilerim, Sivaslı yüz yıl önce emperyalizme karşı nasıl dik durdu ve yeni devletin temelleri nasıl bu şehirde atıldıysa bundan sonra da aynı şuur ve kararlılıkla kutlu yürüyüşüne devam ediyor. Türkiye'nin tarihine, değerlerine dönüp bağımsız ve bağlantısız bir siyaset güttüğünü gören emperyalistler türlü kılıklara bürünmüş maşalarını kullanmaya başladı. Amaç cihan devleti olma yoluna giren Türkiye'nin hızını kesmek ve yeniden kendilerine muhtaç duruma düşürmektir. Sultan Abdülhamit'e muhalefet eden vatanseverler sonradan çok büyük nedametler getirmiştir. Bunun da resmin tamamına bakmadan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a muhalefet eden sözde vatanseverler görüyoruz. Particiliği, hasetçiliği, bütün grup aidiyetlerini bir an önce kenara bırakalım. Şurası yadsınamaz bir gerçek ki Sayın Cumhurbaşkanı bu milletin tarihine geçmiş bir liderdir. Buna hazmedemeyenlere tavsiyem ona düşmanlık eden içerideki ve dışarıdaki güçlere ve kirli ittifaklara bakmamalarıdır. Dolayısıyla bu millet Sultan Abdülhamit'i bilemeden kurban verdi. Ama artık her şeyi biliyor ve görüyor. Bu millet Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı küresel güçlere ve işbirlikçilerine yedirmeyecektir. Sayın Cumhurbaşkanı'na karşı birleşen iç ve dış güçlerin amacı esasında büyüyen ve kendi değerine dönen Türkiye'yi yok etmektir. Olay bu kadar net ve basittir. Millet sevdalarının dikkatli ve sorumlu olması gerekiyor. Bu vesileyle halkın iradesi dışında hiçbir iradeyi tanımayacağımızı, demokrasiden vazgeçmeyeceğimizi ve darbe girişimlerini asla kabul etmeyeceğimizi bir defa daha vurguluyoruz. Sevgili dostlar, Türkiye yüklerinden arınıp doğrulduğu vakit bu kez ekonomik saldırılar, finansal operasyonlarla karşı karşıya kalıyor. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde yüz yıllık devrimler yapan Türkiye'nin önü açıktır. Kimsenin bundan şüphesi olmasın. Biz Sivaslı Oto Sanatkarları esnafları olarak her zaman bu kutlu yürüyüşte yer alacağız. Her şeyimizle mücadelenin içinde olacağız. Devletimiz, ülkemiz var oldukça biz de varız. Demokrasi varsa hepimiz varız. Bu vesileyle başta milli mücadelenin kahramanları, şehitleri, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere Bütün şehitlerimize, on beş Temmuz hain darbe girişiminde şehitlik mertebesine ulaşan kardeşlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Rabbim şefkatiyle, merhametiyle kuşatsın. Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Gazilerimize de minnet borçlarımızı bildiriyoruz. Sivas ve Sivaslı yüz bir yıl önce yaptığı, bugün de yarın da memleketin selameti tehlikeye düşünce hürriyet sevdalısı yerli ve milli güçlerin yanında yer alacaktır. Hatta canıyla, malıyla, her şeyle bu mücadelenin en ön saflarında yer alacaktır. Bu miras bize ecdadımızın, şehrimizden, inancımızdan mirastır. Ve bu karakter değişmeyecek bir hakikattır. Her karışı şehitlerin kanıyla sulanan bu topraklarda Allah'ın izni ile hiçbir zaman bayrak inmez, ezan susmaz. Son sözümüz ve parolamız ya istiklal ya ölüm. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez.